Open Tracker.
Sağdan sağdan gidip köye.
Hı.
Oradan vura vura gitsek.
De hadi gidelim.
Olur. Turbolu donanımı aldım o zaman.
Yani
Var var. Ben turbo, nos ne ararsam var. Hepsini taktım.
sağ, sağdan
Abi turbo artık gereklilik gibi bir şey ya birçok tankta. yüz tank varsa doksan beşine gerekli gibi bir şey.
Şu avcıyla
Hafiflere bile takmak istiyorum.
Bak, kimse gelmiyor, görüyor musun oraya?
avcıyla
Kimse ara, bizim yanımızda bir tane ne bileyim leopard olsa güzel olur.
ya orada bizim arkamızda adam olsaydı biz ona keserdik onları.
Patton var.
Şu an burada da aynı. Bak kimse yok. Kim geliyor yanımızda?
Yani bir pet, bir petim var.
Durmadan o köşeyi almamız lazım.
Bir petim var.
Şurayı almamız lazım.
Bir de T doksan beş oraya alırız ya, orası bizde sıkıntı yok. Ben şimdi onlara çok güzel bir sürpriz yapacağım.
Şu yandan bir şey yemeyelim de.
Eee o da kader kısmet.
Hadi bismillah.
iki yüz altmışlı araba var ya, pert oldu ya. Böyle bir şey beklemiyordu.
Kunze. Kunze'ye yap.
Abi önünü... Heh. Tamam, o da olur, o da olur. İki mermim var hala. Tamam, gerek kalmadı.
Reload'dayım.
Ben de reload'a geçiyorum.
İki mermim var. Siz reload'da olun.
yirmi beş saniye.
yirmi dokuz saniye.
Siz reload'a girin, sonra ben gireceğim iki mermiden sonra.
F V nerede? F V. Aşağıda.
Sorry.
Hori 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 hori.
Çıkartma kafayı gösterme.
Şu an ürkütmüyorum. Ah.
Ya nasıl sekti? Gold atıyorum bir de ya.
Ee, bazen olmadı mı? Olmuyor.
R N G.
Ona bir tane yapıştırmam lazım.
F V tam ağır hattında takılıyor. Güzel güzel. E üç de orada değil mi? E üç buraya yakınmış.
T doksan beş mi var orada?
Hı? Geliyorum.
Oh, T doksan beş vurdu ya. Abi niye çok geride kaldınız ya?
Ulan yeşil.
Adama ben daldım, siz geride kaldınız. Turbo, turbo candır diyorsunuz.
Reload.
Turbo, hepinizde turbo var, gelmiyor.
Reload'dayım. Takla.
Abi şey oldu ya.
Abi T doksan beş yükseliyor. Abi T doksan beş yükseliyor. Görüşün var mı abi? Abi görüşün var mı abi?
Benim diyorum oh.
Abi iki mermim var. Reload'a geçeyim. Geçiyorum. Abi e, abi E üç sende.
Bir tane daha atarsan biter işi. Hadi be abi, gold mermi nasıl delmiyor ya?
Allah ya. Ya bırak ya. Sen nasıl delmiyorsun cidden ya?
Abi şaka gibi bazen bak bir şey diyeyim mi? Bak Jagdpanther E yüzle ben gold mermi attım. Denedim bir gün.
Aa,
Yemin ediyorum delmiyor. Normal mermi daha iyi deliyor.
bak İ S üç sıktı bana. Nerede bu İ S üç? iki. Hani
Burada bir yerdedir abi.
benim spotum da gitmişti. Nasıl görüp sıktın oradan? Hayret. Adam üç kill almıştı.
on beş metre geri. on beş metre geri.
on beş metre geri yapacak şeyim yok.
Tamam yeter. Çok değil. Çok değil.
Bir dakika abi.
O kadar da değil. Yani demek istedim on beş metre çalı arkasında durduğun zaman kamuflajın daha iyi aktif oluyor.
Biliyorum abi. O şey daha doğrusu çift çalı atış sonrası gizliliği şey yapıyor. Da şöyle bir durum var. Adamlar benden nerede? Çok uzakta.
Biraz sağ... Ha, vurdun işte. Sakin at sakin.
Çok kabak gibi açıktaydı. Hmm. Geçeceğim reload'a.
Zaten oyun bizim zaten adamları biçtik zaten.
Hı,
Bizim oradan gelmemiz takımı ikiye böldü.
aynen.
Mesela Hori E üç falan hep geri dönmek zorunda kaldı. Mesela o Faz bir falan hep geri döndü. Öyle de olunca bu sefer yukarıdaki adamlar sıkıntıya düştü.
Hadi bak ya. Ha, süpersin.
Oh.
Talep.
<laughs> Bir tane. Bilmiyorum abi. Biz yine böyle uyumlu makine alınca güzel oluyor.
Neyse. Bu sefer
Hı. Buyur abi.
ne alak onu düşünüyorum.
Yani
Bir delilik yapak şunları alak mı?
bakayım.
Of, yetmiş üç K zarar. elli B olur. elli B olur.